Evet, bugün yeni bir franchise imza töreni için birlikteyiz. Yeni franchise'ımız Uşak'a ve Hakkı Bey'e hayırlı olsun. Tabii Good Invest Gayrimenkul olarak fayda sunmaya, emlak sektöründe fark oluşturmaya devam ediyoruz. Biz emlakçılığın sadece iki masa dört sandalyeyle yapılmayacağını, daha kaliteli hizmet üretmek için eğitim altyapısı ve şu anda dijitalizm çok yaygın bir şekilde Z kuşağından tutun ileri yaştaki kişilerin etkin bir şekilde kullandığı altyapının özellikle emlak sektöründe onlara yönelik yansıması, yine aynı şekilde görsellik çok önemli ön plana çıkıyor. Görsel olarak var olma, ilan portallarıyla olsun, müşteriye fayda sunacak şekilde olsun ve Japonların Kaizen sistemiyle sürekli iyileştirdiğimiz bir sistemi tüm Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Konya gibi büyük şehirler başta olmak üzere yine aynı şekilde diğer illerimizde de var olmaya devam ediyoruz. Bugün Hakkı Bey'e inşallah Uşak'ta Good Invest franchise'ını veriyoruz. Hayırlı olsun Hakkı Bey. Evet, biraz sizi tanıyalım. Niçin emlak sektörünü tercih ettiniz?
Uzun yıllardır Uşak'ta ikamet eden birisi olarak Uşak'ı tanıyan, bilen, ihtiyaçlarını öngören birisi olarak sektör arayışındaydık. Bu noktada emlakçılık, emlak sektörü, gayrimenkul danışmanlığının bilhassa Uşak özelinde, Uşak'ta yaşamamızdan dolayı kaliteli, kurumsal ve güvenilir bir emlak danışmanlığı anlamında Uşak'ta ciddi ihtiyaç olduğu tespitinde bulunduk.
Evet.
Bundan sonrasında ise kurumsal yapıya dahil olabilme adına hangi gayrimenkul firmalarıyla çalışabiliriz bunun araştırmasına başladık. Uzunca süren araştırmalar neticesinde uzaktan uzağa sanal ortamdan öncelikle Good Invest'i tespit ettik. Good Invest'le birlikte çalışan, hizmet alan insanlara danıştık. Arkadan sizlerle görüşmeden, yani bir bilgi toplama gayreti içerisinde olduk.
Evet, evet.
Olumsuz, neredeyse hiçbir dönüş, hiçbir görüş olmaması, karşılıklı ve emlak sektöründe en büyük ihtiyaç olduğunu düşündüğüm güven noktasında hiçbir tereddüt bulunmaması nedeniyle öncelikle Good Invest'le çalışmaya karar verdik. Bu noktada da sizlerle yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde gelmiş olduğumuz nokta bizleri son derece memnun ediyor. Bizler de dileriz Good Invest'in bu kurumsal kimliğini Uşak'ta layıkıyla taşıma gayreti içerisinde olacağız. Bunun hem bize hem Uşak'ta emlak üreticilerine hem de emlak edinmek isteyen vatandaşlara katkı sunacak şekilde yürütülmesine gayret edeceğiz.
Uşak, Türkiye genelinde işsizliğin en düşük olduğu illerden birisi. En son rakamlar %4-5'ler civarındaydı. Bir sanayi şehri, Türkiye'de çok bilinmese de hatta kimileri tarafından Karadeniz'de olduğu zannedilse de Ege'nin gerçekten önemli bir şehri benim nazarımda. Dediğim gibi organize sanayisi her geçen gün büyümekte, iş imkanları artmakta. Bu da yanında barınma ihtiyacını giderek artıracak bir ihtiyaç haline getiriyor. Tüm bunları alt alta üst üste koyduğumuzda gerçekten samimi ve kurumsal bir çalışmayla katma değer üretebileceğimiz bir alan olduğu için bu sektörü ve Goodinvest'i tercih ettim.
Evet, bu söyledikleriniz çok kıymetli, çok değerli. Özellikle Goodinvest ilgili olarak düşünceleriniz ve tespitleriniz için teşekkür ediyoruz. Biz inanıyoruz ki markamızın, Goodinvest'in sunduğu imkanları kendi eğitim olsun, geçmiş özel sektördeki, değişik sektördeki tecrübelerinizi birleştirerek emlak sektörünün o muazzam potansiyelinde müşterilere güven ortamı içerisinde hizmet sunarak çok güzel işler yapacağınıza inanıyorum. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.